Nazik bir noktadayız. Ölüm. Hep her insanın mutlaka, mutlaka, mutlaka başına gelecek olan, önceden hiçbir deneyimimizin olmadığı mutlak akibet ve herkes tek başına yaşayacak. Ölüm dediğimiz olayı hiç kimse yanındaki başka birisi olmayacak. Necip Fazıl'ın dediği gibi rahmetlinin, bütün insanlık aynı saniyede de ölse herkes tek tek ölecek. O kadar ince, dar bir geçit, bir kişilik geçit. Yanınızda kimse yok. Ölüm böyle bir şeydir. Kimine göre yokluktur, kimine göre başka bir aleme geçiştir. Kimine göre hesaptır, kimine göre şudur, budur. Bir aklı olup da ölüme kafayı takmamış insan yoktur yeryüzünde. Hatta e, büyük mütefekkirler, batılı büyük kafaların zaman zaman ölümde nice derinliklere indiğini okuyoruz. Sonuna izm eki getirdiğiniz hiçbir dünya görüşü yoktur ki şu veya bu şekilde ölüme karşı bir tarif, bir tanım, bir izah getirmemiş olsun. Esasen ölüm ne? Buna cevap vermeyen dünya görüşü dünya görüşü değil. Slogandan ibarettir. Ölümü izah etmesi lazım. O ne? Bir aklı olup da ölümü merak etmeyen insan yoktur. Böyle bir akibet bizi bekliyor. İman etmişiz. Gelen son peygamberin bildirdiğiyle biz ölümü aydınlanmış görüyoruz. Onun dediği neyse öyledir. Hak Resul'ün dediği, akla güveni öldür, sana göl gibi gelen o çöl diyorsa çöldür. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyururlar ki, kabir ya cennet bahçelerinden bir bahçe ya cehennem çukurlarından bir çukur olacaktır. Allah. İkisinden biri. Ya cennet bahçelerinden bir bahçe, cennetin kendisi değil. Orada küçücük bir cennet sunulacak. Keyfiyetini bilmiyoruz. Peygamberimizin bildirdiği kadarını biliyoruz. Ya da cehennem çukurlarından bir çukur olacaktır. İkisinden biri olacak. İşte bu kadar dehşetli, bu kadar korkunç bir yol ayrımı olan ölüm bize ikisinden birinin kapısını açacak. İkisinden birine gideceğiz biz. O noktada cehennem çukuruna düşmemek için elimizi tutacak olan rahmet-i ilahidir. Allah merhamet eder, acır, bırakmaz. Kulunun cehenneme düşmesine mani olursa bu rahmet etti, Allah rahmet etsin dediğimiz bu işte. Budur. Ayrıca yine Cenab-ı Hakk'ın izni ve emriyle dua edenler, himmet buyuranlar, manen yardım edenler, Efendimiz gibi şefaat ehli olanlar o çukura düşmemize yine mani olurlar. Ve ayrıca bazı hadis-i şeriflerde e, akşamla yatsı arasını ibadetle ihya edenlerin kabir azabından emin olacakları bildiriliyor.